Teşekkür ediyor. Yeni görevinizin hayırlı olmasını diliyorum. Son zamanlarda yaygınlaşan sanal bahis siteleri yüzlerce insanın hayatını karartıyor. Kolay kazanç vaatleriyle gençleri ve aileleri hedef alıp sosyal felakete yol açıyor. Aileler dağılıyor, insanlar intihara sürükleniyor. Bu platformlar yalnızca bir kumar sorunu değil, Türkiye'ye uzanan kirli para trafiğinin ana damarı haline gelmiştir. Yurt dışındaki bahis ağlarına entegre edilen bu sistem üzerinden milyarlarca liralık kara para dolaşımı yapıldığına dair ciddi veriler kamuoyunun bilgisine ulaşmıştır. Konu ile ilgili hükümet uyuyor mu? Bu kirli çarkın dişlileri kim? Bu konuya hükümet ve İçişleri Bakanlığı acil müdahale etmeli. Evlatlarımızın, ailelerimizin, gençlerimizin bu dijital batakta yok olmasına izin vermemeliyiz. Bu çetelerin arkasında kim olursa olsun deşifre edilmeli ve adalet önüne çıkarılmalıdır diyor, saygılarımı sunuyorum.